iki bin yirmi dört yılında toplamda otuz bir yeni şirket, otuz bir yeni halka arz, yeni bebek şirketler bunlar. Hani dedik ya, birçoğundan umutluyduk. Birçoğu iyi yerlere gider diye düşündük. Sektörleri güzel, niş sektörler. Hani borsada da zaten bir katalizör lazımdı. Bir yükseliş sağlayacak, bir atak yapacak, hani herkese umut sağlayacak bir şeyler lazımdı. Her yeni gelen halka arzda biraz daha ümitlendik. Ne yazık ki şu an baktığımız noktada BIST yüz endeksimiz iki yüz günlük hareketli ortalamanın altına sarkan sekiz bin sekiz yüz doksan dokuzlarda, sekiz bin altı yüz doksan dokuzlarda gezinen ve otuz bir halka arzımızın yirmiye yakını, hatta yirmisi mi desek, hani o nötr olanları da saysak, ne yazık ki kötü performans göstermeye devam ediyor. otuz bir halka arzımız için oluşturduğumuz grafikler bakın şurada. Şu maviler halka arz fiyatı, kırmızılar son bulunduğu nokta. Örnek vermek gerekirse Özata Denizcilik yüz beş liradan halka arz olmuş, düşmüş yetmiş dört liraya. Yani yazık değil mi bu yatırımcısına? Onlara umut bağlayanlara. Şöyle bakıyoruz. Bin ulaşım. Hani yeni halka arz. Hadi. Nötr olsun. Nötr. Durukan şekerleme yüzde yirmi dokuz aşağıda. Cem Zeytin yüzde otuz dört. Özata yüzde yirmi dokuz aşağıda. A H E S G Y O. Hadi G Y O sektörü dedik. Geçtik. Kıraç Galvaniz yüzde sekiz aşağıda. Hadi nötr diyelim, enflasyondan kaybetti. Bahadır Kimya yüzde on yedi aşağıda. yüzde kırk altı aşağıda. Seymen Kardeşler yüzde on sekiz aşağıda. Horoz Lojistik yüzde dört, hadi nötr diyelim. Yiğit Akü. Ya fabrika kurulacaktı, hani lityum iyon pil yapılacaktı. Hani ileriye dönük çok güzel yatırımlar olacaktı. Hani enerji sektörüydü, depolama sektörüydü. Özyaşartel yüzde on aşağıda. Hareket Proje nötr diyelim yüzde altı aşağıda, enflasyona ezilmiş. Koç Metalurji yüzde otuz aşağıda. Kurunun yanında yanan yaşlardan birisiydi. Koton, Lilak, Rönesans, Entera gibi şirketler yanında ne yazık ki kötü performans gösteriyor. yüzde kırk altı aşağıda ya Koton. yüzde kırk altı. Sen git halka arzdan gelen parayı mevduata yatır, faiz kazan, onu da bilançoya yaz. Vay anam vay. yüzde on beş aşağıda Mogan Enerji, meydan savaşları kaybedildi. yüzde dört aşağıda Oba Makarna. Ya senin fabrikanda yangın çıktı, patlama oldu. Ne hikmet sen yüzde dörtlerdesin. Buna şükür diyelim. Bor Şeker yüzde yirmi iki aşağıda. Bir elin parmaklarını geçmez çok kazandıran, hatta çok kazandıran demeyelim de hani enflasyona yenilmeyen halka arzlar son bir yılda, yılbaşından bugüne kadar gelen otuz bir halka arzın içinde yüzde yüz otuz yapmış Efor Çay. Çay.
Bu, bakın enflasyona yenilenleri saymıyorum. yüzde yüz yetmiş yapmış Altınay Savunma. yüzde yüz altmış bir yapmış Odin Teknoloji. Hani yüzde yetmiş yedi var şurada, bir de yüzde yetmiş sekiz var Artemis ve Patek. dört beş tane şirket. Şimdi şöyle durup bakıyoruz. BIST yüz endeksi diplere gelmiş. Hani S P K yeni halka arz onayı getirmiyor. Hani son halka arzlarımızda öyle beklediğimiz performansları bir türlü alamıyoruz. E ne olacak? Yani ne haberi gelmesi lazım bu halka arzlar iyi noktaya gitsin? Tamam diyeceksiniz ki ya kardeşim halka arzlara kaç lirayla girdik sanki, işte bin lira iki bin lira en fazla. E bir de ekleyenler var. Sonradan ekleyenler var. Kol kesmek istemeyenler, hala içeride olanlar var. Bunları düşünen yatırımcısı yok muydu yani? Bunları düşünen patron yok muydu? Bir de aklıma takılan bir şey. Arkadaşlar sen bunları da iskonto ayarladın. Fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler ayarladın. Çok ucuz dedin. Oo benim şirketim çok güzel kazanıyor. Çok güzel yerlere gidecek dedin. E madem öyle bu kadar düştü bu şirketlerden niye geri dönüp alış, alış yapmıyorsun? Yani şöyle Oba makarna haricinde fabrikada yangın çıktı diye alım yapan pek öyle şirket göremiyoruz. Göremiyoruz ya. Fiyat istikrarı sağlayıcı işlemlerinin son gününde açıklama yapıyor. Vay efendim işte son güne geldim. Ben bugün alım yaptım ama yine de arz fiyatının altına sarktı. E ben işte şuna söz vermiştim. Bundan sonra alım yapmayacağım. O kendini biliyor. Diyecek sözü bulamıyoruz. Özellikle halka arzlar için, özellikle BIST otuzlar için, özellikle enerjiler için, özellikle yan tahtalar için. Bakalım ne olacak? Bakalım dünya genelinde negatif ayrışan bir borsamız var. Bir BIST yüz endeksimiz var. Ne yazık ki bu negatif ayrılış bakalım nereye evrilecek, nereye kadar gidecek. Hatta bakın şurada da topluluk grubumuzda paylaşmışız. Dünya genelinde negatif bir ayrışma var. Biz eksi yirmilerdeyiz. Değil mi? on, onlardayız, on on ikilerdeyiz. Artı yirmi yapan bir Çin var. Değil mi? Çin endeksi. Diğerlerinde görüyorsunuz. Şu üç tane kırmızıyı saymazsak, yani negatife şeye nötre yakın, biz çok kötü performans gösterdik. Dünya geneli borsalar içinde, bizim içinde bulunduğumuz konjonktür içinde ne yazık ki yani diyecek bir söz bulamıyoruz. Diyecek bir söz bulamıyoruz. Hayırlısı diyelim. Hayırlısı diyelim. Yani biz zaten maaştan maaş alıyoruz. Beklemeye devam edeceğiz. Yine düşükten de biriktirmeye devam edeceğiz.
Umuyoruz bundan iki yıl sonra, üç yıl sonra bugünleri hatırlayıp belki arada sırada ya nasıl düşmüştük ya deyip ah o fiyatları tekrar görebilsek deriz inşallah. İnşallah. Bakalım o günler, hani Nebati, Bakan Nebati diyordu ya, ah bir gözümü kapatsam açsam altı ay sonra da şöyle olsa da böyle olsa da. Onu altı ay önce de dedik. Ondan altı ay daha önce de söyledik. Ne yazık ki bir türlü borsamız düzelmiyor. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.